Bize gönderdiğin kaynakları masaya yatırdık ve bugün gerçekten de çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Görünüşte çocuk oyuncağı gibi ama binlerce insanı, hatta aralarında yüzlerce doktoralı akademisyenin olduğu kişileri bile kelimenin tam anlamıyla çileden çıkaran ünlü bir beyin jimnastiği, Monty Hall problemini inceliyoruz. İstersen problemi doğrudan sana sunarak başlayalım. Bir yarışma programındasın, önünde 3 tane kapalı kapı var. Birinin arkasında son model bir araba, diğerinin arkasındaysa keçiler. Bir kapı seçiyorsun, diyelim ki 1 numaralı kapıyı seçtin. Sunucu kapıların arkasında ne olduğunu biliyor ve senin seçmediğin kapılardan birini, mesela 3 numarayı açıyor, arkasından bir keçi çıkıyor. İşte o an sana dönüp soruyor, seçimini değiştirip 2 numaralı kapıyı almak ister misin? Ne yapardın? İlk seçiminde mi kalırdın yoksa değiştirir miydin? Şöyle bir düşününce geriye 2 kapı kalmış, biri arabalı, biri keçili. Yani sezgilerimiz anında diyor ki şans artık %50, değil mi? Öyleyse değiştirmenin ne farkı olabilir ki?
Bu sezgisel yaklaşım o kadar doğal ki aslında beynimizin tam olarak böyle çalışması için evrimleştiğini söyleyebiliriz. Bir belirsizlikle karşılaştığında en az enerji harcayan yolu seçer, olasılığı mevcut seçenekler arasında eşit dağıt. İki kapı, bir ödül. Eşittir %50. Ama bu problemin dehası da tam burada yatıyor işte. Sezgilerimizin bizi nasıl bir tuzağa düşürdüğünü gösteriyor. Bu sadece bir bilmece değil, karar alma mekanizmamızdaki bir tür yazılım hatasını ortaya çıkarıyor sanki.
İşte bu hata yüzünden ortalık fena karışıyor zaten. Hikayeye Marilyn vos Savant giriyor. Kendisi Parade dergisinde Marilyn'e Sor köşesini yazıyor ve o dönem Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en yüksek IQ'suna sahip kişi. Bir okuyucu ona bu soruyu soruyor ve Marilyn köşesinde çok net bir cevap veriyor. Evet, kesinlikle değiştirmelisiniz. Kapıyı değiştirmek kazanma şansınızı ikiye katlar. Ve bu cevabın ardından resmen kıyamet kopuyor.
Kıyamet kelimesi hiç abartı değil. Savant'a yaklaşık 10.000 mektup gönderiliyor. İşin inanılmaz tarafı ne biliyor musun? Bu mektupların 1000'e yakını PhD ünvanlı akademisyenlerden, üniversitelerdeki matematik ve istatistik bölümlerinden geliyor. Ve büyük çoğunluğu onun fahiş bir hata yaptığını, temel olasılık prensiplerini anlamadığını son derece küçümseyici ve öfkeli bir dille yazıyor.
1000 tane mi? Ciddi misin? Sadece matematikçiler de değil, her alandan akademisyenler mi? Bu inanılmaz. Yani ülkenin en zeki beyinleri bir araya gelip sen yanılıyorsun, biz biliyoruz diyorlar, öyle mi?
Aynen öyle. Hatta tarihin en üretken matematikçilerinden biri olan Paul Erdos gibi bir deha bile, sonucun bir bilgisayar simülasyonuyla defalarca kanıtlandığını görene kadar ikna olmuyor.
Bu durum, eğitim seviyesi ne olursa olsun, kökleşmiş sezgilerimizle soğuk matematiksel gerçeklik arasındaki o derin uçurumu çok net gösteriyor. İtiraf etmeliyim, bu problemle ilk karşılaştığımda ben de o %50 %50 tuzağına düşenlerdendim. Sezgilerimizin ne kadar inatçı olabildiğini ilk elden biliyorum.
Açıkçası ben de hala o PhD'li okurlarla aynı kamptayım. Yani iki kapı kalmışken birini seçmek neden diğerinden daha avantajlı olsun ki? Mantığım almıyor. Seçimi değiştirmek kazanma şansımı nasıl ikiye katlayabilir? Lütfen bunu bana bir ilkokul çocuğuna anlatır gibi anlat.
Elbette, şimdi bunu adım adım hiç karmaşık formüllere girmeden açalım. Kilit nokta, sonda kalan iki kapı değil. Bizi yanıltan şey bu. Asıl kilit nokta, sunucunun sana verdiği yeni bilgi. Sunucunun hangi kapıyı açtığı rastgele bir eylem değil. Bu bilgi tüm denklemi baştan yazıyor. En basit yolu olası tüm senaryoları düşünmek. Üç temel senaryo var ve her birinin gerçekleşme olasılığı 3'te 1. Diyelim ki sen her zaman bir numaralı kapıyı seçiyorsun. Birinci senaryo. Araba gerçekten de seçtiğin bir numaralı kapının arkasında. Bu 3'te 1 ihtimal. Sunucu keçi olan 2 veya 3 numaralı kapılardan birini açar. Eğer bu durumda kapını değiştirirsen kaybedersin.
Tamam, bu basit.
İkinci senaryo. Araba 2 numaralı kapının arkasında. Bu da 3'te 1'lik ihtimal. Sen biri seçtiğin için sunucu sana arabayı gösteremez. Bu yüzden diğer keçinin olduğu 3 numaralı kapıyı açmak zorundadır. Eğer seçimini değiştirirsen 2 numaralı kapıya geçer ve kazanırsın.
Hı hı.
Üçüncü senaryo. Araba 3 numaralı kapının arkasında. Yine 13'lük bir ihtimal. Sen biri seçtin, sunucu yine diğer keçinin olduğu 2 numaralı kapıyı açmak zorundadır. Eğer seçimini değiştirirsen 3 numaralı kapıya geçer ve kazanırsın.
Tamam.
Sonuca bakalım. Kapıyı değiştirerek 3 senaryonun ikisinde kazanıyorsun. İlk seçiminde kalarak ise sadece bir senaryoda. Yani değiştirirsen kazanma şansın 2-3, kalırsan 1-3. İlk seçiminin doğru olma ihtimali 1-3'tü, yanlış olma ihtimali ise 2-3'tü. Sunucunun yaptığı tek şey o 2-3'lük yanlış alandaki bariz seçeneği elemek ve tüm o 2-3'lük olasılığı kalan tek kapıya yoğunlaştırmak oldu. Senin 1-3'lük şansın hiç değişmedi. Ama diğer kapı artık 2-3'lük bir şansa sahip.
Bu ilginç bir bakış açısı. Yani bütün mesele benim ilk seçimimin büyük olasılıkla, yani %66 ihtimalle yanlış olması mı? Bu biraz şuna benziyor. Yarışmanın başında sunucu bana diyor ki, istersen kendi seçtiğin tek kapıda kal, istersen diğer iki kapıyı birden alabilirsin.
Ben de doğal olarak diğer iki kapıyı alıyorum derim. Sonra sunucu o iki kapıdan keçi olanı benim için bedavaya açarak bana bir iyilik yapmış oluyor.
Kesinlikle. Tam olarak bu. Bu birleşik kapılar analojisi mantığı kavramanın en iyi yollarından biri. Şimdi bu mantığı daha da sarsılmaz hale getirelim ve Marilyn Savant'ın eleştirilere karşı kullandığı o meşhur analojiyi ele alalım. Milyon kapı senaryosu. Önünde 3 değil tam 1 milyon kapı olduğunu düşün. Sadece birinin arkasında araba var, diğer 999.999 kapının arkasında keçi. Sen bir numaralı kapıyı seçiyorsun. Kazanma ihtimali ne kadar?
Milyonda bir. Yani neredeyse imkansız.
Sonra sunucu geliyor, o arabanın nerede olduğunu biliyor. Ve senin seçtiğin bir numaralı kapıyla, diyelim ki 777.777 numaralı kapı hariç, diğer 999.998 kapıyı tek tek açıyor ve hepsinin arkasından keçi çıkıyor. Şimdi sahnede sadece iki kapalı kapı var. Senin o milyonda bir ihtimalle seçimin olan bir numara ve sunucunun özellikle açık bırakmış olduğu 777.777 numara. Sunucu sana soruyor. Bir numarada mı kalmak istersin yoksa 777.777'ye geçmek mi?
Tamam, işte şimdi jeton düştü. Tabii ki değiştiririm. Çünkü benim ilk seçimimin doğru olma ihtimali neredeyse sıfır. Araba büyük ihtimalle sunucunun bırakmış olduğu diğer kapının arkasında. Milyon kapı örneği bunu çok bariz hale getiriyor. Demek ki sorun sadece 3 kapı olunca bu kadar net görememekmiş.
Kesinlikle. Sayılar küçülünce sezgilerimiz devreye girip mantığı bulandırıyor. Ama matematik aynı matematik. Olasılık transfer olmuyor. Aslında en başından beri oradaydı. Şöyle düşün. İlk seçimini yaptığında seçtiğin kapının kazanma ihtimali 1 bölü 3. Seçmediğin diğer iki kapının toplam kazanma ihtimali ise 2 bölü 3'tür. Bu bir paket. Sunucu o 2 bölü 3'lük paketin içinden işe yaramayan parçayı yani keçiyi atıyor. Geriye ne kalıyor? Paketin tüm 2 bölü 3'lük değeri o tek kapıda yoğunlaşmış oluyor. Sunucunun eylemi aslında sana kapalı kapılar hakkında hayati bir bilgi veriyor. İşte buna matematikte koşullu olasılık diyoruz. Yeni bir bilgi edindiğimizde olasılıkları güncelleriz.
Yani sunucunun eylemi rastgele değil, bana bir ipucu veriyor.
Kesinlikle. Sunucunun eylemi senin seçimine ve arabanın konumuna bağlı. Bunu sayılarla da kanıtlayabiliriz. Ama formüllere boğulmak yerine önemli olan sonuç şu. Sunucunun hareketi sana değerli bir bilgi veren kasıtlı bir ipucu. Sana adeta hey, ilk seçimin büyük ihtimalle yanlıştı ve doğru cevap büyük ihtimalle bu kapının arkasında diyor.
Peki tüm bunların anlamı ne? Bu sadece partilerde anlatılacak eğlenceli bir bilmece değil, değil mi? Kaynakları okurken fark ettim, bu durum insanların nasıl düşündüğü ya da çoğu zaman düşünemediği hakkında çok derin şeyler söylüyor gibi.
Tam üstüne bastın. Bu bilmece, psikolojik literatüründe çok iyi bilinen bazı temel bilişsel önyargılarımızı, yani zihinsel zaaflarımızı su yüzüne çıkarıyor. Birincisi, sahiplik etkisi, endowment effect. Sırf bir şeyi seçtik diye ona gerçekte olduğundan daha fazla değer verme eğilimindeyiz. Bu benim kapım diyoruz ve ondan vazgeçmek istemiyoruz. Seçimimiz kimliğimizin bir parçası haline geliyor neredeyse.
Doğru, ondan vazgeçmek bir tür kayıp gibi hissettiriyor. Sanki kendin malından vazgeçiyorsun.
Kesinlikle. Bu da bizi ikinci önyargıya getiriyor. Mevcut durumu koruma eğilimi, status quo bias. Genellikle bir değişiklik yapmaktansa mevcut durumu korumayı tercih ederiz. Değişiklik yapmak aktif bir eylem gerektirir ve beynimiz bunu riskli olarak kodlar. Hareketsiz kalmaksa daha güvenli hissettirir, matematik aksini söylese bile.
Ve sanırım en acı verici olanı da sonuncusu.
Ağır gelir. Kazanan bir kapıdan vazgeçmiş olma düşüncesi, en başta yanlış kapıda kalmış olmaktan daha acı vericidir. Çünkü ilk senaryoda suçu kendimize atarız. Neden değiştirdim ki? İkincisinde ise suçu kadere atabiliriz. Şansım yokmuş.
Bu çok etkileyici. Matematik bu kadar açık ve net bir şekilde değiştir derken psikolojimiz adeta frene basıyor ve sakın kımıldama pişman olursun diyor. Yarışmanın orijinal sunucusu Monty Hall bile bunun farkındaymış. Okuduğum bir kaynakta yarışmacıların bu psikolojisini bildiğini ve onlar üzerinde baskı kurmak için kullandığını söylüyor. Bazen sırf yarışmacı doğru kapıyı seçti diye para teklif edip onu kapısından vazgeçirmeye çalışırmış. Sırf o psikolojik savaş için.
Evet, Hall bir şovmen ve insan psikolojisinin ustasıydı. O, problemin bu steril, matematiksel versiyonunu her zaman uygulamıyordu. Yarışmacının psikolojisiyle oynuyordu. Ama problemin standart varsayımları altında, yani sunucu her zaman bir keçi kapısı açmak ve her zaman değiştirme şansı sunmak zorundaysa, matematik yanılmaz.
Öyleyse toparlayalım. Anlıyoruz ki Monty Hall probleminin sırrı sadece 3 kapı ve 2 keçide değil. Aslında küçük gibi görünen yeni bir bilginin bile olasılıkları ne kadar dramatik bir şekilde değiştirebileceğini anlamakta yatıyor. Ve sezgilerimiz bu konuda genellikle, hatta neredeyse her zaman yanılıyor. Mantığımızla psikolojimiz arasında amansız bir savaş var.
Tam olarak öyle. Ve bu durum üzerinde düşünmeniz için önemli soruyu gündeme getiriyor. Hayatınızın başka hangi alanlarında yeni bilgiler aslında değiştirmeniz yönünde olasılıkları arttırmışken, siz hala %50 %50 şans olduğunu varsayarak ilk seçiminizde ısrar ediyor olabilirsiniz. Kariyerinizde, yatırımlarınızda, hatta savunduğunuz fikirlerde.
İlk seçiminize o sahiplik etkisiyle duygusal olarak bağlanıp kalıyor musunuz? Değişim riskli geldiği için mevcut durumumu koruyorsunuz, yoksa en kötüsü yanlış bir hamle yapmanın pişmanlığından kaçındığınız için daha yüksek kazanma ihtimalini bile bile hareketsiz mi kalıyorsunuz? Bazen hayat da bize bir sunucu gibi yeni bilgiler sunar. Önemli olan o keçi kapılarını fark edip stratejimizi güncelleyebilmektir.